Herkese merhaba. Anlat Açılırsın Podcast'inin yirmi birinci bölümüne hoş geldin. Ben İrem. Eylül geldi çattı. Seni bilmiyorum ama benim en sevdiğim aylardan biri Eylül. Çünkü bilmiyorum, böyle yaz desen değil. O kavurucu sıcaklar bitmiş ve güneş seni bunaltmıyor, rahatsın. E, kış desen o da değil, üşütmüyor seni. Sürekli böyle üstüne bir şey giymek isteten serin bir hava yok. İkisinin arasında tam kararında bir ay sanki Eylül. Ve belki de bu yüzden çok seviyorum. Ne uç, ne bir uç, <laughs> ne diğer uç. Böyle sanki dengede olmayı hatırlatıyor insana. Bir de benim daha içe dönük bir yapım olduğu için galiba yazın o dışarıya açılan, böyle hareketli, hızlı temposundan sonra yavaşlamak, evde zaman geçirmek, sadeleşmek, bunlar bana iyi geliyor. Bir de bilmiyorum neden, Aralık sonundan çok Eylül başı bana yeni bir yıl başlangıcı gibi hissettirir. Benim şahsi yılbaşım Eylül'dür Aralık'tansa, yani bir Ocak'tansa. Sanki her şeyin başlangıcı Eylül'de olur gibi <laughs> hissederim ben. Belki biraz okuldan kalma bir alışkanlık. Hani her sene yeni bir okul senesi Eylül'de başlar ve hatırlıyorum heyecanla işte yeni defterler alınır, o defterler özenle kaplanır. O yıl ne giyilecekse, okul ne söylediyse yeni üniformalar alınır. İşte okula gidersin, yeni öğretmenler, yeni okula gelen öğrenciler, yeni dersler. Her şey yeni, her şey taze. Ve o yenilik hissi en çok Eylül'e yakışıyor gibi hissederim ben. O yüzden de ben Aralık'tan daha çok Eylül ayında böyle bir oturup evet bu yıl için neler hayal ediyorum, neler istiyorum, nasıl kararlar alacağım diye düşünmeyi, yazmayı çok seviyorum. Bütün bir yıl için Eylül'de hayal kuruyorum ve bu yılda böyle bir içimden geçenlere kulak vermeye niyetlendim. Geçen gün oturdum, biraz yazdım. İçimdekileri duymaya çalıştım. Ve böyle bazıları özellikle içimde çok yerine oturdu. Yani evet, hayatımın tam da bu döneminde hayatıma almak istediğim şeyler bunlar diyebildim ve niyetten de çıkıp hatta birer karara dönüştüler benim için. Bu bölüm biraz onları paylaşmak istiyorum seninle. Çok tabii ki kişisel, kendi yaşamımdan, kendi günümün akışından yola çıkarak paylaşacağım ama belki sen de buradan bir şey duyarsın, onu tam duyduğun şekliyle değil de kendi hayatına uyumlanacak şekilde ele alırsın ve bir ışık olur.
Eğer içinden gelirse bu bölümü dinledikten sonra anlat nokta acilirsin <laughs> Instagram hesabından. Artık bu podcast'in bir sosyal medya hesabı da var. Çok mutluyum bunun için de ayrıca. Ee, veya İrem Bali benim hesabımdan. İstediğin yerden bana sen de kendi niyetlerini yaz. İçinden gelirse. Çok ilham oluyor böyle kararları, niyetleri, o yeniliğin motivasyonuyla birbirimizle paylaşmak. Ee, ben de senden öğrenmek, ilham almak çok isterim. Dilerim benimkiler de sana ilham olur. Şimdi şuradan başlamak istiyorum galiba. Bu niyetleri yazarken ben fark ettim ki hayatımın temeli aslında bazı şeylerin sürekli var olmayı sürdürmesiyle şekilleniyor. Bunların kalitesi dönem dönem değişiyor. Bazen daha iyi yapabiliyorum, bazen aksamalar oluyor, bazen hiç yapmıyorum. Ama senelerdir hep böyle ortalama, iyi bir seviyede tutmak için çaba gösterdiğim meseleler var hayatımda. İşte bir tanesi iyi ve temiz beslenmek, olabildiğince. Bir tanesi düzenli hareket etmek, e, iyi uyumak, sevdiklerimle kaliteli zaman geçirmek gibi. Bunlar benim böyle temel taşlarım, hayatımda iyi olma halimi taşıyan sütunlar gibi, olmazsa olmaz. Zihnimin, bedenimin, ruhumun iyi olma halini onlar taşıyor. Ve bunlar hayatımın içinde zaten varlar ve var etmeye de devam etmek istiyorum onları. Olamadığında da, bu belki yeni bir ekleme olabilir. Olamadığında da tamam ya bugün de böyle oldu diye bakabilmeyi içimde daha olağan, sıradan, hani her zamanki halim haline getirmek istiyorum hayatımda. Yani biraz bile yolunda gitmediğinde eyvah çıktık düzenden gibi hissetmek istemiyorum da. Bunlar zaten benim hayatımda hep niyet ettiğim şeyler ve bu hafta biraz böyle oldu. Ne yapalım canım, elinden bu kadar geldi, hadi devam şimdiden sonra diyebilmek istiyorum. Bunlara çok girmeyeceğim o yüzden. Bunlar çok temel konular. Hepimizin hayatında böyle kendine göre zaten düşündüğü konular diye varsayıyorum. Onları bir kenara alıyorum. Ben bugün biraz daha, nasıl diyeyim, daha spesifik niyetlerimden bahsetmek istiyorum. Böyle genel başlıklar değil de o başlıkların içinde çok küçük gibi görünen, detay gibi görünen ama aslında uyguladığın zaman hayatına çok büyük, e, neşeler, güzellikler katabilecek niyetlerden bahsetmek istiyorum. Eylül ayı için ve aslında bütün bu yıl için düşünebiliriz hepsini. Ben öyle düşünerek yazdım. İlk niyetim, Aylık değerlendirmeler, check-in'ler yapmak. Bir, kendimle, iki, beraber yaşadığım partnerim Alp'le. Her ay hem kendi içimde hem Alp'le o ayı böyle minik bir değerlendirmek istiyorum. Ve bunu şöyle yapabilirim diye düşündüm. Kendimle olanı o ay içimden gelen bir ritüelle, bu böyle her ay aynı şey olmak zorunda değil. Belki bir sefer mum yakacağım evde sevdiğim bir köşede, yavaş bir müzik açacağım. Belki bir sefer dışarıda kendime bir kahve ısmarlamaya götüreceğim kendimi. Belki bir parka gideceğim, bankta oturup etrafı izlerken düşüneceğim içimden. Belki sadece düşüneceğim, sadece yazacağım. Bilmiyorum. Yani kendimle olacağım bir zaman yaratıp böyle içimden kendime sormak gibi, bir arkadaşıma sorar gibi, işte ne haber kız, nasıl gidiyor, ne var ne yok, nasıl geçti bu ay, nasılsın der gibi kendimi dinlemek, neler söylüyor içim, nasıl ve ne şekilde olduğunun hiçbir önemi yok ama her ay kendimi bir sohbete davet etmek istiyorum. O ayın nasıl geçtiğine dair. Bu arada her ay dediğim an içimden bir ses, e, niye her ay, her hafta da yapabilirsin, bak öyle yaparsan daha iyi olur falan diyor. Oralara gitmiyoruz, duymuyoruz onu ve <laughs> her ay gayet yeterli. Yani sen bir her ay yap da İremcim. İstersen, hoşuna giderse her hafta da yaparsın. Ama bu daha en başından böyle yeni kararlar alırken çıtayı yukarılara çıkarmak nedir yani? Neyse. Neyse. Sonra yolun ortasında kalıyorum ve yoruluyorum. Sonra hiç yapmıyorum o zaman. Neyse, her ay dedik. Mesela neler sorabilirim kendime? Zihin, tatlı zihnim <laughs> ve zihinlerimiz, e, bence ilk olarak olumsuza gidebilir böyle bir değerlendirmede. Yani böyle bir boş alan bulur bulmaz başlayabilir. O ayla ilgili nelerden rahatsızlık duyuyor, işte istediği gibi gitmemiş olan neler var falan. Onlar da değerli tabii ki, bakarız onlara da. Ama resmin tamamını görmeyi kaçırmamak için belki bir iki yol göstericim olabilir diye düşünüyorum. Mesela her ay, o ay neler beni zorladı ve sonraki aylarda neyi farklı yapmak, neyi değiştirmek isterimi düşünürken aynı zamanda ama o ay beni neler mutlu etti, içimi neler böyle kıpır kıpır etti, o ayla ilgili neleri kutlamak isterim, kendimle ilgili nelerle ilgili, kaç kere ilgili dedim, <laughs> gurur duyuyorum. E, neşeli, güçlü, coşkulu hissettiğim anlar hangileriydi? Bunları da fark edebilirim. Çünkü bilinçli olarak bu soruyu sormazsam bence çoğu değerlendirme sadece olumsuz şeylerden ibaret olabilir.
Bu kendimle ilgili tarafı. Aynısını Alp'le de yapmak çok istiyorum. Soracağım ona da yapmak ister mi diye. Umarım ister. Fingers crossed. Yine bir araya geldiğinde belki iki kişinin de zihni daha çok sorunlara ve yolunda gitmeyenlere yönelebilir. Aslında niyetim en az onlar kadar yolunda giden, bize birbirimizle ilgili çok iyi gelen, kutlayabileceğimiz şeyleri de seslendirmek, beraber fark etmek. O yüzden bu ritüel içinde iki sorum var. Belki bütün bu konuştuklarımızın hepsini toparlayabilir, bilmiyorum. İlki, bu ay sana sevildiğini hissettiren ne yaptım, neler yaptım? İkincisi, bu ay sana sevildiğini hissettirebilmek için daha iyi neler yapabilirdim sence? Ve ben tamamen sevgi üzerinden bu sohbeti ilerletmek isterim. İçimden böyle geldiği için. Çünkü en temelde günün sonunda o en derin arzu, niyet, anlam, sevgi ya. Sevgide kalalım, sevgi bize yol göstersin e, niyetiyle bu iki soruyu düşündüm. Yani bu sevgiyi hissetmemizin önünde duran bir şey var mıydı? Neyi daha iyi yapabilirim ve bunu sana gerçekten hissettiren bu sevgiyi neler vardı? Benim için çok toparlayıcı, kapsayıcı iki soru. Umarım Alp de sever. Bu arada bu da haftalık olabilir. Belki her pazar gibi bir rutine oturtulabilir. Bilmiyorum. Ben dediğim gibi içimdeki mükemmeliyetçi parçaya bir selam çakıp bu sefer kendisinin peşinden gitmeyeceğimi ve <laughs> ayda birle başlayacağımı dile getirmek istiyorum. İlk niyetim budur efendim. İkincisi, bundan sonrakileri çok daha kısa kısa geçeceğim. Bayağı konuştum çünkü çenem açıldı. Bu arada şimdi aklıma geldi. Belki şu da güzel bir soru olabilir Alp'le olan aylık check-in'lerimiz için. Bu ay beraber neyi deneyimlemek isteriz? Hani her zaman yapıp keyif aldığımız bir şeyi sürdürmek de olabilir bu. Yepyeni bir şey denemek de olabilir beraber. Yeni bir mekana gitmek, yeni bir aktivite denemek, spor, hobi. Neyi paylaşmak istersin benimle ve ben neyi paylaşmak isterim seninle? Bilmiyorum, bu soruyu duymak bile beni heyecanlandırdı şu an. O yüzden aklıma gelmişken paylaşmadan geçmeyeyim istedim. İkinci niyetim Eylül için ve bu yıl için. Of evet, hakikaten <laughs> ekran süremi azaltmak dostlarım. <laughs> Yani zorlanıyorum bu konuda. Bağımlılık gibi maalesef ki. O kadar her şeyim olmuş ki. İşim ekrandan, tüm organizasyonlarım, planlarım, iletişimim, mesajlaşmalarım, yani hepimiz için akıl almaz bir boyutta içine girdi hayatlarımızın bu ekranlar ve yorulduğumu hissediyorum bazen. Telefonu bırakıyorum, laptopa geçiyorum. İşte onu bırakıyorum, Alp'le bir film açıyoruz, izliyoruz, o da ekrandan. Diyorum ki kendime, İrem, saatlerdir muhtelif <laughs> ekranlar arasında geçiş yaparak yaşıyorsun.
Ve bir dur ve etrafına bak ve dünyayı hatırla. Yani korkutucu ve yorucu. O yüzden şöyle birkaç karar aldım. Benim için çok radikal olmayan, yapılabilir, tatlı sert <laughs> kararlar bunlar. Bir, uyanır uyanmaz telefona bakmamayı ve önce ilk yarım saat, sonra bir saat bakmamayı deneyeceğim. İki, akşam dokuzdan sonra sosyal medyaya bakmamayı deneyeceğim. Bir de Instagram'da boş boş dolaşırken, okey, bazen ona da ihtiyacım oluyor. Olabilir yani, bazen hepimizin anlamsız şeyler yapmaya, öylesine bakınmaya ihtiyacı var sosyal medyada ya da ne bileyim işte boş boş birkaç bölüm üst üste dizi izlemek olabilir bu. Var buna ihtiyacımız ve bu doğal ama o anlarda böyle bir parça daha bilinçli olmayı deneyeceğim. Sürüklenmek gibi değil de, çünkü bazen gerçekten bir gireyim iki dakika diye giriyorum ve yarım saat sonra aa yarım saat olmuş diye fark ediyorum. Hani kendime şunu söyleyerek, şu an buna ihtiyacın var. Saat sekiz mi? Okey. sekizi çeyrek geçe bırakıyoruz. on beş dakika boş boş dolaşıyoruz deyip yapmak istiyorum mesela. Kapılıp gitmemek istiyorum. Beni ele geçirdiğini hissetmemek istiyorum. Ve bu sürede de ilgilendiğim, keyif aldığım, ya eğlendiğim, güldüğüm, ya ilham aldığım, ya bana yalnız olmadığımı hissettiren gerçek içeriklere olabildiğince maruz kalmak istiyorum. O yüzden Eylül'de de takip ettiğim hesapların şöyle bir üzerinden geçip uzun zamandır hiç bir etkileşim kurmadığım, ilgimi çekmeyen hesapları takipten çıkmak için bir zaman ayırmak istiyorum. Orada da sadeleşmeye gitmek istiyorum. Geldim üçüncü niyetime. Böyle kişisel gelişim ya da psikoloji ya da akademik araştırma kitaplarından çok Eylül'de galiba ihtiyacım biraz daha roman, öykü, şiir kitapları okumak oluyor. Eylül'ün o biraz nostaljik, romantik havasıyla uyumlu geliyor bana. Birkaç senedir gözlemlediğim bir şey bu. Eylül'de daha çok bunları okumak istediğim ve uzun yıllardır yine de bunu hissetmeme rağmen ağırlığı hep öğretici kitaplara veriyorum. Çünkü yine sevgili tatlı zihnim diyor ki daha çok öğren, daha çok geliş, daha çok anla. Ama ruhum biraz hikayelerin içinde kaybolmayı özlüyor. İlla kendime bir şey katıyor olmak zorunda hissetmeden, keyfine, sırf hoşuma gittiği için bir şeyler okumayı özlüyor. Bir kurgunun içine girip böyle orada kendimi kaybetmeyi özlüyor. O yüzden İstanbul'dan bir sürü böyle kitap aldım.
dokuz on tane Barcelona'ya getireceğim ve bütün kış onları okuyacağım diye. Şimdi onları, onların isimlerini paylaşacağım seninle. Daha okumadım birçoğunu, hepsini <laughs> neredeyse. Ama belki sen de bir göz atarsın, arkalarını okursun, bir araştırırsın, hoşuna giderse belki sen de okuma listene eklersin. Ee, okudum ve çok sevdim önerisi değiller bu yüzden. Ama bir fikir olur belki. İlki Bu Hikaye Senden Uzun Osman, Aylin Balboa'nın kitabı. Diğeri Çiçeklenmeler, Melisa Kesmez'in. Nohut Oda yine Melisa Kesmez'in. Küçük Yuvarlak Taşlar yine Melisa Kesmez'in. Bazen Bahar yine <laughs> Melisa Kesmez'in. Sabahın Üçü Gianrico Carofiglio yazarı. Çalınan Dikkat Johann Hari. Spinoza Mucizesi Frederic Lenoir ve Monsieur İbrahim ve Kur'an'ın Çiçekleri Eric Emmanuel Schmitt. Bir de Algernon'a Çiçekleri okuyorum şu an. Onu da yeni aldım ve ilk onunla başladım okumaya. Şahane gidiyor. Uzun zamandır okuduğum en iyi kurgulardan biri. Onunla da listeyi noktalamış olayım. Evet, dördüncü niyetim. Bu yıl sevdiklerimle gerçekten paylaşmak istediğim şeyleri paylaşabileceğim programlar organize etmek. Fark ediyorum ki çoğu zaman yapılan programa ya giden ya gidemeyen kişiyim. Yani bir şeyler organize ediliyor, planlanıyor ve ben de katılıyorum veya katılamıyorsam katılamıyorum. Ama bu yıl aktif olarak o istediğim programı organize eden, sevdiklerini o programa çağıran, davet eden kişi olmak istiyorum. Bu konuda biraz daha çabalayan bir yerde olmak istiyorum. Çünkü bunu yapmak demek, geriye dönüp baktığımda beni mutlu edecek, bana iyi ki dedirtecek anıları yaratmak demek kendim için. Aktif olarak ben yaratıyorum, ben seçiyorum, ben başlatıyorum gibi bir his veriyor bana. Uzaktan bakmıyorum, sürüklenmiyorum. İçimden geleni düşündüğümde beni heyecanlandıranı gerçek kılmak için bir şeyler yapan bir insanım ben demek. Hatta daha bile büyük resimde hayatımın figüranı değil, başrolüyüm demek. Sonraki iki kararım da bununla ilişkili biraz. Bir tanesi düzenli olarak oyun geceleri düzenlemek istiyorum arkadaşlarımla. Niye geceleri, gündüzleri de olabilir bu arada. Oyun buluşmaları diyelim. İstiyorum ki buluşalım ve gerçekten oyun oynayalım. Hakikaten yani böyle ne bileyim birbirimizle tatlı tatlı yarışalım, kazanma heyecanı yaşayalım, atışalım, gülelim. Oyun oynarken çünkü bilirsin yani öyle oluyor.
Hani bir süreliğine sanki hayatın o büyük büyük ciddi meseleleri, ağır yükleri biraz kenara çekiliyor ve ciddiyetimizden bir süreliğine kopuyoruz, maskelerimizden. Böyle koca koca insanlar olmaktan çıkıyoruz ve sanki ufalıp çocuk oluyoruz hepimiz. Bana sanki en gerçeğe yakın halimiz oyun oynarkenki halimizmiş gibi geliyor. Büyüdükçe galiba unutuyoruz bu hisse, bu anlara ne kadar ihtiyaç duyduğumuzu, ruhumuza ne kadar iyi geldiğini ve yetişkin buluşmaları zamanla sanki tek tipleşiyor ve hep bir kahve içelime evriliyor sanki. Ben bu yıl sevdiklerimle daha farklı, işte içinde oyun olan, daha eğlenceli programlar yapmak istiyorum. Bu konuyu yakında ele almaya başlayacağım ve dinleyen arkadaşlarım varsa beni bu konuda her zaman dürtebilirsiniz dostlarım. Heyecanlıyım bu karar için ve çabalamaya gönlüm var, niyetim var. Bir diğer benzer niyetim de, ah, heyecanlıyım bunu söylerken, bir müzik grubu yaratmak istiyorum bu yıl. Çok istiyorum. Ama müzik grubu derken böyle gitar, bateri, müzik grubu kuruyoruz gibi değil. Böyle bizim bir topluluğumuz olsun. Şarkı söylemekten keyif alan, şarkı söyleyene eşlik etmekten ya da keyif alan, hiçbirimizin sesinin güzelliğinin falan öneminin olmadığı, yani benim de güzel, müthiş bir sesim bence yok ama şarkı söylemeyi seviyorum. Çok çok seviyorum hatta Türkçe şarkılar söylemeyi özellikle bayılıyorum. Bilmiyorum, belki benzer hissedenler vardır. Böyle şarkı söylerken özellikle de Türkçe sanki başka bir dünyaya ışınlanıyorum ben. Ve o dünyada zaman yok, sıkıntı yok, hiçbir şeyin önemi yok o andan başka. O an hissettiğin şeylerden, o anki paylaşımdan, keyiften başka. Ve bu kadar içinde kendimi bile unuttuğum, bu kadar ruhumu besleyen bir şeyin hayatımda neden bu kadar küçük bir yeri var diye düşünüyorum bir süredir. Yani neden sadece evde yalnızken sevdiğim şarkıları açıp eşlik ediyorum? Neden duşta şarkı söylemekle sınırlı bu konu benim için? Bunu düşündüm ve hayalim şu. Barcelona'da, burada yaşadığım için şimdilik Barcelona'da, belki bir gün İstanbul'da da olur. Müzikten keyif alanlar varsa birbirimizi bulalım. Şu an dinliyorsanız bu bölümü ve sizi heyecanlandırıyorsa ve Barcelona'da yaşıyorsanız lütfen, lütfen, lütfen bana ulaşın. Ya da varsa tanıdığınız arkadaşlarınız, onlara gönderin lütfen. Birbirimizi bulalım ve düzenli olarak birbirimizin evinde buluşalım, bir yerde buluşalım. Sevdiğimiz şarkıları açıp söyleyelim. Bunu hayal ediyorum ya.
Ruhu hafifleten bir şey bence şarkı söylemek. Hele ki beraber şarkı söylemek. Terapi bence. Kimse spot ışığı altında olmasın. Hani buluşalım, bir koltuğa oturalım ve bir şarkı açalım, eşlik edelim. Böyle rahat biz bize buluşmalar hayal ediyorum. Bir amacı yok, konser falan vermeyeceğiz. Hani keyfine ya. <laughs> Bana ulaşmanızı vallahi heyecanla bekliyorum. Hemen harekete geçeceğime de söz veriyorum. Evet, son iki niyetimdeyim. Bayağı uzun oluyor bu bölüm. Hala dinliyorsan teşekkür <laughs> ederim burada olduğun için ve umarım ilham veriyordur sana. Bir niyetim de şu. Yaşamımda verme temasına daha çok yer açmak. Vermek, paylaşmak. Yani bu düzenli bir bağış olabilir. Sosyal sorumluluk projelerinde aktif yer almak olabilir. Aklımda iletişime geçeceğim birkaç yer var. Mesela Barcelona'da bildiğim, düzenli olarak buluşup ihtiyaç sahibi mahallelere gidip kıyafetler, yemekler dağıtan gruplar var mesela. Onlara katılabilirim ya da çok basit, çok günlük şeyler de, yani birinin torbalarını taşımaya yardım etmek de olabilir. Daha büyük başlık olarak yani vermek, paylaşmak, destek olmak, bunlara daha çok yer açmak istiyorum yaşamımda bu yıl. Ve son olarak, bu biraz Eylül ayına özel bir niyet olabilir. Çünkü zamanla hava daha erken kararıyor olacak. Ama Eylül'de havalar hala erken aydınlanıyorken sabah uyanır uyanmaz kendimi dışarı atmak istiyorum. beş dakika da olsa temiz hava alarak, mahallede bir turlayarak, sabahın sessizliğini dinleyerek, işe giden, spor yapan insanları görerek, belki sonra yavaş yavaş hep aynı yüzleri görmeye başlayacağım için merhabalaşarak falan böyle buralı hissederek başlamak istiyorum. Bazen böyle sabah uyanıp hemen işe başladığım oluyor. Yine olabilir. Her gün yapamayabilirim ama fark ediyorum ki o günler çok hızlı ve stresli geçiyor. Bir durup ya uyandık, bugün de uyandık ve hayat güzel, sağlıklıyız İremcim, nefes alıyorsun, her şey yolunda, yı hissetmek istiyorum. Bazen çıkamam, bazen çıkabilirim, yürüyüş yaparım. Bazen yoğun bir gündür, üç dakika bir tur atar mahallede dönerim. Benim rutinlere kendimi çok boğduğum bir dönemim oldu ve böyle kendime saatler süren uzun rutinler falan hazırlıyordum. Hani duysan aklın durur. Onlara hiç şu an girmeyeceğim ama belki bir bölümde eski acımasız rutinlerimden bahsederim. Neyse, sonra fark ettim ki ya bu rutinler bana huzur vermek için değil miydi? Ben daha stresliyim şu an. Hepsini tamamlayacağım falan diye böyle. Neyse, o yüzden böyle her sabaha şu şu sonra şu yapılacak gibi bir, bir rutin koymak yerine İşte sabah bir temiz hava alıp kendimle biraz zaman geçirmek gibi çok genel, eğilip bükülebilecek, farklı şekiller alabilecek bir niyet belirledim. Son bir tane daha paylaşıp noktalayacağım. Bunu çok yeni yeni çünkü fark ettim içimde. Ben navigasyon uygulamalarını çok kullanıyorum. Biraz da tabii yeni bir ülkeye, şehre taşındığım için gerekli. Ama hakikaten hani sokakta hep elimde açık bir şekilde yürüyorum o uygulamalar. Biraz şimdiden sonra gideceğim bir yer varsa böyle aşağı yukarı bir bakıp sonra telefonu çantama atmak ve etrafıma bakarak yürümek istiyorum. Kaybolacaksam kaybolmaya izin vermek. Belki böylece ne bileyim yeni sokaklar, yeni dükkanlar keşfetmek istiyorum. Yani bu elinde bu aletler olmadan insanlar nasıl yön yol buluyordu zamanında? Bir şekilde buluyorlardı, değil mi? Hani uygulamaya bakmazsın, belki birine sorarsın. Ben de birilerine sormaya çalışabilirim belki. Hemen böyle elime atıp uygulamayı açıp ona yazmak yerine. Biraz yol bulurken teknolojiden uzaklaşmak istiyorum ve bunun hayatıma keşif, yenilik, sürpriz, merak bunlara yer açacağına inanıyorum. Bu da böyle. İşte böyle. <laughs> Eylül ayı niyetlerim, kararlarım böyledir. Dilerim ilham olmuştur. Seni de kendi hayatına benzer bir merakla, heyecanla bakmaya güdülemiştir. Ben neler hayal ediyorum bu yıl? Nelere özlem duyuyorum, ihtiyaç duyuyorum? Günlük hayatımda hangi ufak, küçük değişiklikleri yapsam aslında daha iyi hissederim o gün içinde diye sana sormana vesile olsun dilerim. Eğer sevdiysen bu bölümü bir arkadaşınla paylaş. İçinden gelirse ona da güzel bir vesile olsun. Haftaya ilişkileri konuşacağız ve neden hep aynı ilişki döngülerinde, tekrar eden bir takım durumlarda, senaryolarda kendimizi buluyoruz? Bunun üzerine ben biraz sesli düşünüyor olacağım. Belki o tekrar eden durumların söylemek istediği şeyler vardır ve belki onları duymanın bir yolu vardır. Haftaya pazar, boşsan gel yine burada buluşalım. O zamana kadar da çok iyi bak kendine. Görüşürüz.